Tada! Selam arkadaşlar, ben Multibabydoll. Bugün sizlere hemen kısaca e, Sevgililer Günü için izleyebileceğiniz, e, fazla ajitasyon dayalı olmayan, eğlenceli, eğlenceli olduğu kadar da kült, en sevdiğim e, aşk temalı filmlerden bahsedeceğim. İlk olarak hazır şurada elimde kitabı da <laughs> ne, ne havası oldu şimdi şöyle yapmamın, her neyse. Elimde hazır şu şekilde kitabı da varken ilk olarak sizlere dokuz buçuk haftadan bahsetmek istiyorum. Bence Sevgililer Günü'nde izlenebilecek en güzel film. Bırak, yani şu anda kesinlikle ben insanların e, Green Eli tonuna hayran olmasını anlayamıyorum. Azıcık araştırsalar dokuz buçuk haftayı keşfedeceklerdir. Üstüne üstlük e, gerçek bir hayat hikayesine dayalı bu kitap, dolayısıyla film. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Film bin dokuz yüz seksen altı yapımı kült bir film. E, Dünyanın gelmiş geçmiş en güzel kadınlarından biri olan Kim Basinger ve dünyanın gelmiş geçmiş en güzel adamlarından biri olan Mickey Rourke başrollerde. Yani böyle bir cast bulunamaz herhalde. E, filmin atmosferi mükemmel.
You really don't know me.
I can't figure this guy out.
bin dokuz yüz seksen altı yapımı olan bu kült filmi mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. E, filmin ana karakteri, e, kendi ayakları yere basan, çalışan bir kadın olan, güçlü bir kadın olan Elizabeth e, ve John arasına geçiyor. John zengin bir iş adamı, daha doğrusu bir borsa simsarı e, Wall Street'te ve bir gün Elizabeth'le karşılaşıyorlar. E, Elizabeth de yeni bir ayrılığın üstesinden gelmeye çalışıyor. John hayatında yeni bir ufuk açıyor. Tabii ki Mickey'ciğim o Armani paltolarıyla muhteşem.
I have a present for you.
<laughs> Sonra hayatına yeni bir çığır açıyor ancak işte John e, birazcık e, sadomazo şeylerden hoşlanıyor diyelim. Her neyse, Elizabeth'e e, hayatın bu yönünü göstermeye başlıyor yavaş yavaş. Ama aslında ilişkilerinde sorun oluşturan şey John'un e, bu cinsel hayatındaki eğilimleri değil. İzleyince anlayacaksınız. Ama kesinlikle dediğim gibi atmosferi, soundtrack albümü, konunun ilerleyişi, seksenlerdeki filmlerdeki o, daha doğrusu seksenlerin ikinci yarısındaki filmlerde karşılaştığımız o hani ayakları yere basan güçlü kadın romantizmini harika şekilde yansıtıyor. Kesinlikle ama kesinlikle izlemenizi öneririm. Benim şu hayatta en çok sevdiğim filmlerden biridir. Aynı zamanda kitabını da çok çok severim. Aslında bu kitabı yazan kadın gerçekten yaşamış bunları. Zaten kısa bir kitap. Hayatını sadece o kısmını anlatıyor. Ee, ve e, hani ismini saklayarak yazıyor bu kitabı. Dolayısıyla hani şimdiki gibi serinin devamı da gelmiyor. Ayrıca şu sıralar herkesin bayıldığı Fifty Shades of Grey gibi e, iğrenç bir ilkokul e, diliyle, kelime haznesiyle yazılmış da değil. E, hani dediğim gibi gerçekten yaşandığını anlayabiliyorsunuz. İlişkilere bence kesinlikle gerçekçi bakıyor. Sonu da gayet gerçekçi. Sırf o atmosferi için Müzikleri için, oyuncuları için izlenir bence. Ben izlerken aslında evet John birazcık hödüktü ama e, izleyince belki siz de bana biraz hak vereceksiniz. Elizabeth de birazcık bana histerik geliyor, bilemiyorum. Mickey Rourke'cum haklıydı gibi hissediyorum. <laughs> İkinci aşk filmimiz yine başrolünde Mickey Rourke var. E, bu kez Vahşi Orkide, Wild Orchid filmi. Başrolleri Kerry Otis'le paylaşıyorlar. Bu e, filmden çok fazla senaryo beklemeyin. Birazcık daha e, nasıl desem erotik aşk filmi diyelim ama yine de hani görsellik açısından güzel, başarılı. Hani çekimler çok çok başarılı.
How?
E, zaten daha sonra bu filmden sonra uzunca bir süre hani e, birlikte oluyor Kerry Otis ve Mickey Rourke. Evleniyorlar da sanırım. Hayatın aşkı olarak bahsediyor Kerry Otis'ten. E, her neyse e, Mickey Rourke'un dokuz buçuk haftadaki hali kadar tatlı değil ama yine de güzel. Dediğim gibi birazcık o bu da doksan bir yapımı bir film. Ee, işte birazcık daha böyle tropik, sıcak, e, tatilde geçen bir aşk filmi izlemek isteyenler için e, bence izlenebilir bir şey ama ben bunu daha çok sevgililer günü yalnız geçecek olanlara <laughs> önerdiğim bir film bu. Üçüncü filmimiz Atonement, kefaret. İlla iki kişi arasında dönen e, mıç mıç aşk ilişkilerine odaklanan neşeli filmler önerecek değiliz diye düşünüyorum. E, ve bu Atonement biraz daha ayakları yere basan bir film. E, başrollerinde James McAvoy, Keira Knightley oynuyor. Mutlaka duymuşsunuzdur. Ben bu filmi izlemek için süper geç kaldım. Hep erteledim, hep erteledim. Bana böyle e, feci bayık bir dönem filmi gibi geliyordu. Ben bunun bir aşk filmi olduğundan bile habersizdim. <laughs> Doğru düzgün bir böyle e, insanların toprak kavgası yaptığı bir film falan olduğunu düşünüyordum böyle. Hatta ne bileyim Keira'yı böyle işte toprağını vermemek için kızlarını <laughs> vermiş bir aile falan diye düşünüyordum. Bilmiyorum neden böyle düşünüyorum. Neyse, kafamda milyonlarca şey kurup, kurup bu filmi izlemeyi ötelemiştim. Ama geldi. Yani o zaman geldi ve izledim ben bu filmi. Tabii ağzım açık. Ağzım açık ve bir anda kendimi küfürlerden küfür beğenirken buldum izlerken.
Shut the fuck up!
Siz de izlerken çok beğeneceğinize eminim. O e, İkinci Dünya Savaşı sırasında kim bilir ne hayatlar bu şekilde dağıldı, kim bilir ne aşıklar ayrıldı, ne aileler dağıldı şeklinde düşünüyorsunuz. Ayrıca İftiranın dünyanın en iğrenç şeyi olduğunu gösteriyor bu film. Yani izlerken hem ağladım hem dolu dolu küfrettim. Bilmiyorum, hala daha bu filmi hatırladığımda içimde böyle bir parçalar kopuyor gibi hissediyorum. E, kesinlikle izlemeniz gerek. Hani bence konusu çok anlatılabilecek bir film değil. Ama sırf James McAvoy'un performansı için bile izlenebilir bence. Çok çok tatlı, insanın içine dokunan bir film. Bu arada kostümler de çok güzel. Keira Knightley'nin oradaki o yeşil elbisesini çok çok istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam o elbisenin Ralph Lauren olması gerekiyor. Rengine bayıldım, aksesuarlarına bayıldım o yeşil elbisesi. Ben zaten film aklıma geldiğinde hep o yeşil elbiseyle geliyordu. Diyorum ki bu filmi izlemeyeceğim ama oradaki yeşil elbisesi güzeldi diye hatırlıyorum hep filmi. <laughs> Neyse ki izledim. Taşlar yerine oturdu. Mutlaka izlemeniz gerek diye düşünüyorum. Mutlaka izlemeniz gerek. İzledikten sonra sevdiğiniz kişiye, kişilere daha daha sıkı sıkı sarılacağınıza eminim. Ve diğer film Ruby Sparks. Ben bu filmi çok yeni izledim. Ee, bu da yine neden geç kaldım dediğim filmlerden bir tanesi. Başrollerinde Paul Dano ve Zoe Kazan oynuyor. Zoe Kazan, Zoe Kazan nasıl okunuyor bilmiyorum kızın ismi. Filmin e, senaristi de aynı zamanda o kız. Kız zaten süper tatlı. Zoe'yi ben çok seviyorum. Gerçekten ayakları yere sağlam basan e, günümüzün bayan oyuncularından bir tanesi. Böyle Instagram'ına falan bakarsanız da e, gayet aktivist bir kişiliği var. Çok şirin ve Paul Dano ile müthiş yakışmışlar ve gerçek hayatta da ikisi zaten evli. Aralarındaki o elektriği filmde de çok güzel görebiliyorsunuz. Film sırasında evliler miydi tabii bilmiyorum ama e, ben Paul Dano'dan nefret ederim. Çocuğu görünce tekme tokat saldırasım <laughs> geliyor. Böyle tam stres topu ya. Sırf stres topu olarak dövmek istediğim bir insan, böyle on iki yıllık Esareti falan izlediyseniz tam dayaklık olduğuna emin olabilirsiniz zaten. Ee, ama bu filmde gerçekten çok şeker buldum çocuğu. Ee, çocuk çok ünlü bir yazar ama sadece bir kitabı var. Yani bir kitap yazmış çok erken yaşta ve çocuk her yerde dahi olarak adlandırılıyor. Ve dolayısıyla çocukta tipiko ikinci albüm sendromu var. Yani ikinci kitabım çıkacak ama acaba başarılı olabilecek miyim sendromu var çocukta. Ee, çocuk bir türlü ilham kaynağı bulamıyor. Bu yüzden de belki ilham kaynağı aşktadır diye düşünüyor ve kendisine kağıt üzerinde e, özelliklerini yazdığı bir hayali kız arkadaş, bir ilham perisi yaratıyor. Ve bir gün kızın gerçek olduğunu görüyor ve hani kız gerçekten hayatında gerçekten sevgililer, yani bir tür bir sihir gerçekleşiyor.
You see her. She's real. Ruby!
What is going on with you?
I don't know. I'm sorry.
Kiss me, stupid.
Ama e, bir süre sonra kızın sürekli olarak kağıt üzerinde özelliklerini değiştirebiliyor, silebiliyor, ekleyebiliyor. Kızı istediği gibi e, şekillendirmeye başlıyor bir süre sonra. Ve işler işte o kadar hani böyle masalsı şekilde ilerlemiyor. Yine bence çiftlerin birlikte izlemesi gereken filmlerden bir tanesi. Hem oldukça eğlenceli, çok akıcı şekilde akıyor. Oyunculuklar çok çok sevimli. Antonio Banderas, Annette Bening falan filan da var. Bayıldım. Gerçekten filmin atmosferine yine, oyunculuklarına, her şeyine bayıldım. Mutlaka ama mutlaka izleyin diyeceğim şirin filmlerden bir tanesi. Çok şirin, çok tatlı. Çift olarak da ikisini çok beğeniyorum ama solo olarak o çocuğa hala uyuzum. Çok uyuzum. <laughs> İnanılmaz uyuzum.
You gave me. This ain't buy.
Ve sonuncu filmimiz Singles. Ben bu filmi çok seviyorum. Ben bu filmi çok seviyorum. Neden? Ee, Seattle'ı en güzel simgeleyen doksanlar filmlerinden bir tanesi. Eğer böyle Seattle'a, grunge müziğe, dönemin müziğine, dönemin modasına ilginiz varsa ve Cameron Crowe'un filmlerine de ilginiz varsa ki kendisi bir müzik filmleri duayeni, böyle Almost Famous, neredeyse ünlü filminin yönetmeni de kendisiydi. Cameron Crowe'un filmlerine de ilginiz varsa Singles'ı sevmemeniz için hiçbir neden yok. Başlarında Bridget Fonda, Matt Dillon falan filan var. Bu filmi diğerlerinden ayıran özelliği gerçekten bir dönemi, doksanları gerçekten çok güzel yansıtıyor. E, soundtrack albümü muazzam. Soundgarden'dan Alice in Chains'e, Pearl Jam'e hepsi var. Üstüne üstlük bu grupların hepsi filmde oynuyor da.
So, Portland, maybe it wasn't our city. Man, where are the anthems of our youth? What happened to music that meant something? Like The Who at the Kingdome or Kiss at the Coliseum.
E, ve e, Bridget Fonda'nın kıyafet tarzı mükemmel. Oradaki stiline bayılıyorum. Oradaki çok kıyafetini toplamaya çalışmıştım zamanında ona benzer stilde giyinebilmek için. E, bir de sanırım bu yıl e, filmin o ünlü soundtrack albümü yirmi beşinci yılına özel olarak yeniden basılıyor. Yani albümü de edinebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Film öncesi Singles'ın e, soundtrack albümünü indirip dinleyip filme küçük bir alıştırma yapabilirsiniz diye düşünüyorum. İşte Seattle'da doksanlarda e, yeni yeni özgürlüğünü, e, karakterini keşfetmeye başlayan bir grup bekar gencin başından geçenleri anlatıyor ama çok eğlenceli ve çok güzel. Zaten Cameron Crowe'un filmlerini dediğim gibi seviyorsanız bunu da mutlaka seversiniz. Soundtrack albümü de çok güzel. E, ben zamanında tabii filmin içinde Soundgarden'da oynuyor diye <laughs> izlemiştim ama sonrasında Bridget Fonda'yı falan görünce daha da bir bayılmıştım. E, seveceğinizi düşündüğüm bir film. Çok eğlenceli. Benim ideal e, Sevgililer Günü'ne dair önerebileceğim e, filmler listem bunlardı. Dilerim hepsini izler, beğenirsiniz. Sizin e, favori aşk filmleriniz neler? Aşağıya lütfen yazın, bırakın. Belki izlemediklerim vardır. Ben de izlerim bu şekilde film, birbirimize filmler önerelim isterim. E, veya izledikten sonra yorumlarınızı da bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada dokuz buçuk hafta ile ilgili upuzun bir e, postum var blogda. Onun da aşağıya linklerini bırakacağım. Beni sosyal medyada da takip etmeyi, Instagram hesabımda da takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
I like to watch you move.
Do you like it? Aren't you gonna ask me how I like this? But I can't concentrate. Maybe it's true love. Is this some kind of game?
It's whatever we want to.